Selamlar sevgili takipçilerim. Size yeni bir sistem göstermek istiyorum. Klimalarımız biliyorsunuz split klimalar kapalı devredir. Yani içerideki havayı alıp tekrar içeriye verir. Fakat bu klimanın üzerinde olan bu fresh air sistem dışarıdan taze hava alıp, filtre edilmiş taze hava alıp içeriye taze hava gelmesini sağlayan bir sistemdir. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bakın şimdi şöyle göstereyim size. İç ünitenin üzerine takılıyor ve dışarıdan hortum ile kanaldan hortum ile dışarıda da bunun bir ünitesi var. Oradan filtre edilerek havayı içeriye ve gelmesini sağlıyor. Bakın bu şekilde açıyoruz ve buradan hava şöyle split klimamızın iç ünitenin üzerine emiş hattına bunu koyuyorsun ve bu şekilde dışarıdaki taze havayı içeriye veriyor. Yani bu pandemi sırasında ya da sigara içilen bir ortamda taze havanın gelmesi çok önemli. Bu sebeple bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Dışarı üniteyi ile göstereyim size şimdi. Bakın alttaki bağlantılar klimanın, normal klimanın bağlantıları, üstteki boru ise bu taze hava borusu. Bu şekilde tesisat geliyor, geliyor, geliyor. Dış üniteye. Bakın. Dış ünitede taze hava kısmı bu. Şu kısım. Bakın buradan karbon filtresi var. Filtreden geçerek hava. Bakın havayı geçiyor, emiyor buradan. Bu şekilde. Ve böyle kanalla bakın bu şekilde içeriye taze hava vermiş oluyor. Şunu da göstereyim. Arzu eden kullanıcılar bu şekilde kullanabilir.